Polis bu kez kelepçe takmak için değil çıkarmak için uğraştı. Görüntüler Bursa'da kaydedildi. Nedeni ise bir şaka.
Arkadaşlar biz de şaka olsun diye tahta anahtarı var sandık. Anahtar yokmuş. Öylece kaldık. Biz de zaten polisleri aradık.
İki kardeş Osman Gazi Soğanlı Mahallesi'nde katı atık toplarken çöpte kelepçe buldu. Kardeşler kelepçeyi incelerken arkadaşları şaka olsun diye kelepçenin kollarını kapattı. İki kardeş anahtarı olmayan kelepçeden kurtulmak için saatlerce uğraştı ama başaramadı. Çaresiz kalan kardeşler polisten yardım istedi. Olay yerine giden polis kelepçeyi kendi anahtarlarıyla açtı. İki kardeş rahat bir nefes aldı.